Evet arkadaşlar, Gri Mühendis kanalına hoş geldiniz. Selamünaleyküm ve rahmetullah. Evet, bu soruda konsolidasyon oturmasını soruyor bize. Soruyu okuyacak olursak 1000 kilonewton temele gelen bir Q yükü var. Ve temelin boyutları 3x3 metre, genişliği B'si 3, L'si de 3 metre ve temel gömülme derinliği 1,5 metre olarak karşımıza çıkmış. Temelin altında 3 farklı zemin tabakası var. İnce kumlu bir tabaka. Bu yeraltı seviyesinin üstü ve altı olarak iki ayrı tabakaya ayrılabilir. Şuradan birinci tabakamız olsun. Buradan ikinci tabaka yumuşak kile geçişte olacak. Buradan üçüncü tabaka, dördüncü tabaka olarak da katı kile geçiş tabakası olacak. Temelin boyutuna baktığımızda 3 metre, 2B olarak etkin derinliği varsayarsak 6 metreden daha fazla inmemiz gerekiyor. Burada yaklaşık 3, 4, 4,80 indik temel tabanından. Biraz daha gitmemiz gerekiyor. Tabii ki doğru bir hesap yapabilmek için. Buralarda da oturma gerçekleşebilir. Fakat ana kaya ile oturma sınırlanmış. Bundan dolayı ana kayayı etkin derinliğin son mesafesi olarak aldık. Etkin derinliğin ayrıca hesabı içinde 2B varsayılanın dışında detaylı hesaplamasında bir önceki soruda görmüştük. Konsolidasyon sorusunu çözebilmek için zeminle ilgili parametrelere ihtiyacımız var. Örneğin zemin kumlu bir zeminse sıkılık oranına, relatif sıkılık oranına %55 burada kum için verilmiş ihtiyaç var. Killi zeminlerse konsolidasyon deneyi yapıldıysa konsolidasyon deneyinin yapıldığı noktaya ait, örneğin bu noktada bir numune aldık. Numunenin CC değeri, S0 değeri gibi zemin parametrelerini bize vermesi gerekiyor. Bu soruda öğreneceğimiz en önemli husus da bu zaten. Bazen zeminde doğrudan konsolidasyon deneyi yapılarak parametreler verilmez. Dolaylı yoldan bazı deneyler yapılır ve biz o deneylerden dolaylı yoldan konsolidasyon için gerekli parametreleri elde ederiz. Örneğin bu soruda killi zeminler için su muhtevasını %36'ya %29 olacak şekilde bir yumuşak kil, bir katı kil. Atterberg limit deneyinden elde edilen LL değeri 0,48, LL değeri 0,35, zeminin özgül ağırlığı GS 2,65, 2,71 şeklinde verilmiş. Bu değerlerden de aslında biz şu yorum yapabilmemiz lazım. Üstteki zemin yumuşak kil. Neden? Çünkü daha fazla su oranına sahip. Üstteki zemin yumuşak kil neden? Daha fazla Atterberg limitine sahip. Yani bu zeminin su oranıyla da alakalı bir durum olarak katılaşma hızını, katılaşma durumundan bahsediyor. Bu Belli ki yumuşak ve zor katılaşan bir kilmiş deney sonucunda. Ve özgül ağırlığı da daha düşük. Bundan da yine yumuşak kil olduğunu anlayabiliriz. Diğeri ise daha sağlam değerlere sahip, daha sert değerlere sahip. Dolayısıyla da katı kil olarak ifade edilmiş. Konsolidasyon parametrelerini bu değerlerden de elde edebiliriz. Örneğin CC değerini, bu kil için CC değerini şu şekilde elde edebileceğimiz bir formül var elimizde. Yumuşak kil için, bu üçüncü tabaka için yani CC değerini farklı farklı formüller var. Kitaplarda görebilirsiniz. Örneğin şu katsayıyla şunu çarparsanız elde edersiniz. LL değeriyle şu sayıyı çarparsanız CC elde edersiniz gibi farklı farklı değerler var. Ben size en çok kullanılan birisini vereceğim. Bunu da sorularda kullanabilirsiniz. Farklı şeyleri de verebilirim. Farklı formülleri de verebilirim. Verilen parametrelerden yumuşak kil için şu formülü kullanabilirsiniz. En yaygın kullanılan formül bu. 0.009 LL değeri eksi 10. Burada LL değerini yüzdelik olarak alıyorsunuz. Yani bu soru için doğrudan 48 alacaksınız. %48 olduğu için. 48 eksi 10 38 çarpı 0.009. E0 değeri ise zemin parametreleri hesabında öğrendiğimiz basit hesap olan E0 eşittir su muhtevası çarpı özgül ağırlığı W çarpı GS. Yumuşak kil için yine bunu da yapacak olursak E0 eşittir 0.36 çarpı 2.65 0.954 boşluk oranı. CC değerini de yazalım. CC değeri 0.342. Katı kil için de aynı şekilde yapabiliriz. 35 eksi 10 25 çarpı 0.09 CC eşittir 0.225 E0 eşittir boşluk oranı eşittir W çarpı GS 0.29 çarpı 2.71 0.786. Kum için ise verilen değerlerden CC değerini CC bölü 1 artı E0 değeri vardı hatırlarsanız. Konsolidasyon formülünü de şuraya yazalım. Evet, H eşittir CC bölü 1 artı E0 çarpı H hesap yaptığımız tabakanın kalınlığı çarpı logaritma efektif yük artı yükten kaynaklı gerilme değişimi bölü efektif yük o tabakadaki. Daha önceki soruda bahsettiğim gibi kumlarda CC değeri ve E0 değeri ayrı ayrı hesaplanmıyor. DR sıkılık yüzdesine bağlı olarak doğrudan tablodan alınıyor. Bu kum ince kummuş cinsi ve DRS de 0.55'miş. Tablodan bu değeri 0.0085 olarak okuyoruz. Her tabaka için ayrı ayrı delta H değerini hesaplayıp toplam konsolidasyon oturmasını bulabiliriz. Bu soruda en önemli dikkat etmemiz gereken husus buydu. CC ve E0 değerlerini vermediğinde farklı zemin deneyleri yapıldıysa bu deneylerden de bu parametreleri elde edebileceğimizi bilmemiz gerekiyor. Bu tarz sorularda en çok dikkat edilmesi gereken husus bunlar. Ekranı temizleyelim ve şimdi toplam konsolidasyon oturma miktarını bulalım.
Öncelikle her tabakanın orta noktasındaki birinci tabakanın orta noktası burası, ikinci tabakanın orta noktası burası, üçüncü tabakanın orta noktası burası. 0.8, 0.8 şeklinde iki ayrı eşit parçaya bölüyor. Efektif gerilme değerlerini ve gerilme artışı değişiklik değerlerini bulalım. Her tabakanın orta noktasındaki gerilme değişikliklerini ve efektif gerilme değerlerini bir önceki soruda etkin derinlik hesabında bulmuştuk zaten. Dolayısıyla sadece bir tabakanınkini yapacağım ve diğer tabakaların değerlerini o sorudan doğrudan alacağım. Birinci tabaka için gerilme artışı değişikliğini hesaplayalım. Öncelikle formülümüz neydi? Onu hatırlayalım. Delta sigma eşittir Q net çarpı B çarpı L temel alanı bölü hesap yaptığımız tabakanın orta noktasına olan uzaklık çarpı temelin genişliği artı yine bahsettiğimiz Z mesafesi. Birinci tabaka için bu mesafe 0.4. Q net değeri şu şekilde hesaplanır. Q net eşittir QT eksi gamma DF. Gamma DF temel tabanın üzerinde kalan örtü yükü değeri. Temelin olmadığı durumdaki toprağın kendi öz ağırlığı, şuranın taralı olan alanın alanı ağırlığı. Burası birim hacim ağırlığı 1 metreküpü 17 gelen ve 1,5 metre derinliğinde bir alanmış. Metrekarede kaç kilonewton yük vardır burada? 25.5 kilonewton bölü metrekare. QT değeri ise temele gelen yük bölü temelin taban alanından hesaplanır. Q 1000 kilonewton. Temelin taban alanı 9 metrekare 3 çarpı 3'ten QT 111 kilonewton bölü metrekare. 111 kilonewton bölü metrekareden 25,5 kilonewton'u çıkartırsak 85.5 kilonewton bölü metrekare Q net değerimiz olur. Kilonewton bölü metrekare. Evet, birinci tabakanın orta noktasındaki gerilme artışı değişikliğini hesaplayalım. Delta sigma 1 85.5 çarpı 3 çarpı 3 bölü 3 artı 0.4 çarpı 3 çarpı 0.4 yapacağımız için doğrudan karesini alabiliriz. Çünkü B ve L değerleri eşit. Birinci tabakanın orta noktasındaki 1000 kilonewton'dan kaynaklı gerilme artışı 66.6 kilonewton bölü metrekare. Birinci tabakanın orta noktasındaki örtü yükü hesabını yapalım. Bir temel derinliği var 1,5 metre. 0.40 birinci tabakanın orta noktasından olan temel tabanlı olan mesafe var. Toplamda 1,5 artı 0.8 bölü 2'den 0.4 olacak şekilde 0.4 1.9 yani yapıyor. 17 kilonewton bölü metreküplük de birim hacim ağırlık değeri var. 1.9 çarpı 17 kilonewton bölü metreküp 32.3 kilonewton bölü metrekare yapar. Birinci tabakanın orta noktasında oluşacak oturma değerini şu formülden hesaplayalım. Şu noktada oluşacak oturma değeri delta H1 diyelim birinci tabaka için.
CC bölü 1 artı E0 relatif sıkılığı %55 olan ince kum için tablodan okunur. 0.0085 gelir. Çarpı tabakanın birinci tabakanın kalınlığı 0.8 metre olarak yazılır. Çarpı logaritma 32.3 artı 66.6 bölü 32.3 3.30 milimetre olarak çıkar. H değerini 0.8 metre olarak yazdığımız için çıkan sonuç metre olarak çıkacaktır. Siz bunu milimetreye çevirmek için doğrudan 1000 ile çarpabilirsiniz. O zaman 3.30 çıktığını göreceksiniz. Diğer tüm tabakalar için de aynı hesabı yapacağız. Zaman kaybı olmaması açısından bir önceki sorudaki değerleri alacağım. Zaten bir örnek olsun diye de bu tabakanın örtü yükünü ve gerilme artış değişikliğini hesapladık. Yeraltı seviyesinin altında kalan tabakalar için birim hacim ağırlık değerinde batık birim hacim ağırlık değerini alacağız. Örneğin ince kum hesabını yaparken yeraltı seviyesinin altında 18.5 eksi 9.81 yapacağız. Gamma batık eşittir 18.5 eksi 9.81 değerini hesaplayacağız. Yani 8.69 kilonewton bölü metre küp olarak örtü yükünü hesaplayacağız. Yine aynı şekilde 17.8'den 9.81 çıkartacağız ve yine aynı şekilde 19.5'ten 9.81'i çıkartacağız. Ve diğerleri için de hazır değerleri kullanarak oturma değerlerini hesaplayalım. İkinci tabaka için oturma miktarını hesaplayalım. Delta H 2 diyelim. CC bölü 1 artı E0 değeri sabit 0.085. Aynı kum çünkü yeraltı seviyesinin altında olmasına rağmen aynısını alıyoruz. Daha güvenli tarafta kalıyoruz. H değeri tabaka kalınlığı 1 metre çarpı logaritma örtü yükü 43,5, tabakanın orta noktasındaki efektif gerilme 43,5 kN bölü metrekare. Tabakanın orta noktasında temel üzerine gelen yükten kaynaklı gerilme artışı 42 kN bölü metrekare. İnce kum tabakasının yeraltı seviyesinin altında kalan ikinci tabaka diye adlandırdığımız tabakanın oturma miktarı 2.5 mm. Yumuşak kil tabakası üçüncü tabakanın için oturma miktarını hesaplayalım. Üçüncü tabakanın orta noktasında oluşan oturma miktarına kadar. CC değerini LL değerlerinden deney sonuçlarından elde etmiştik. 0.342 bölü 1 artı E0 değeri 954 çarpı yumuşak kil tabakasının kalınlığı 1.60 metre çarpı logaritma 3. tabaka için efektif gerilme 54 kN bölü metreküp, gerilme artışı 25 bölü 54 eşittir 3. tabaka için 46.2 mm. 4. tabaka için oturma miktarını hesaplayalım. Delta H4 eşittir CC değeri 0.225 1 artı E0 değeri 0.786 çarpı tabakanın kalınlığı 1.40 metre çarpı logaritma örtü yükü 67.4 artı 15 bölü 67.4 eşittir 15.4 milimetre. Evet, toplam konsolidasyon oturması da bunların hepsinin toplamıdır. 2.5 artı 4.6 46.2 artı 15.4 artı 3.30, yani yaklaşık olarak 67.4 oturma olmuş. 1000 kilonewtonluk yükten kaynaklı 3x3 temel boyutlarına sahip yükten kaynaklı, basınçtan kaynaklı. Gördüğünüz gibi sonuçlar da gayet zemin tabakalarıyla uyumlu. Kumlu zeminler her zaman killi zeminlere göre daha az oturma yaparlar çoğu zaman. Yani genellikle daha az oturma yaparlar. Ve kumlu zeminde yeraltı seviyesinin üzerinde 3.30 mm oturma gerçekleşirken yeraltı seviyesinin altında 2.5 mm oturma gerçekleşmiş. Killi zeminlerde ise yumuşak kilde katı kile oranla oldukça daha fazla oturma gerçekleşmiş. Çünkü daha zayıf bir taşıma gücüne sahip bir zemin olduğunu biliyoruz. 46.2 15.4. Bu şekilde sonuçlarda yorumlayarak yaptığınız çözümü doğrulayabilirsiniz. Bu soruda gayet kolay bir soruydu. CC ve E0 değerlerini farklı yönlerden elde etmeyi öğrendik. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.